Paris'in mimari ikonlarından biri olan Pompidou, yetmişli yıllarda kariyerlerinin henüz başında Renzo Piano ve Richard Rogers'ın ortak tasarımı olarak inşa ediliyor. Yapıldığı dönemde Parisliler tarafından oldukça eleştirilen yapı, oldukça radikal, fütüristik, yenilikçi ve öncü bir tasarım olarak görülüyor. kırk sekiz metre açıklık geçilen esnek yapı, Avrupa'nın en büyük modern sanat müzesine ev sahipliği yapmakla birlikte içerisinde büyük bir halk kütüphanesi ve müzik araştırma merkezi barındırıyor. Yapı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında adını aldığı Fransız Cumhurbaşkanı tarafından düzenlenen yarışma sonucu inşa ediliyor. Bu yarışmayla şehre ziyaretçileri çekecek ve şehrin anıtsal bir parçası olacak bir kültür merkezi inşa etmek isteniliyor. İleri seviye teknolojiye sahip mimarisiyle modern mimarlık tarihinin mihenk taşlarından olan Pompidou, kültürel mekanlar için bir ilham kaynağı oluşturuyor. kırk dokuz ülkeden altı yüz seksen bir mimarın katıldığı yarışmada dönemin ünlü mimarları da yer alıyor. Yarışmanın sonunda dünya çapında önde gelen mimarlardan oluşan jüri üyeleri, İtalyan mimarlar Renzo Piano ve Gianfranco Franchini ile İngiliz mimar Richard Rogers'tan oluşan ekibin projesini seçiyor. Pompidou, proje alanının yalnızca yarısını kaplayacak şekilde inşa ediliyor. Eski Paris mahallelerinin de bulunduğu proje alanının diğer yarısı, küçük bir eğimle yapının girişine doğru alçalan, halka açık bir meydan olarak kullanılıyor. Yapının önündeki bu kamusal alan, Paris'in en çok kullanılan meydanlarından biri oluyor.